Arkadaşlar Şeref Arda şimdi iplerin en tepesine tırmanıyor. Bakalım çıkabilecek mi? Hadi başaracaksın. Dikkatli. Az kaldı, evet. Tırman.
Esra abla.
Yoruldun mu? Şeref Arda, yoruldun mu? Çık hadi, ben kaydırağın orada bekleyeceğim seni. Bakıyorum, tırman. Evet. Başarmak üzeresin. Evet, aferin sana. Bakayım neredesin Şeref Arda? Oo. <laughs> Hadi kay bakalım. Çok yüksek bir kaydırak. Nasıldı?
Güzeldi.
<laughs> Zevkli miydi kayması?